Merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Haziran'da Karanlık İşler Atölyesi'nde yapacağımız çalıştaydan bahsedeceğim size biraz. Yapacağımız iş graffiti, yani sokak sanatı yapacağız. Ee, sokaklara çıkacağız ve sokakları kendi mecramız haline nasıl dönüştürebiliriz? Nasıl e, sanatın bir parçası haline getirebiliriz? Bu işle uğraşacağız. Çok eğlenceli bir süreç olacak. E, fakat sokaklara çıkmadan önce teorik olarak üzerinde konuşmamız gereken bazı noktalar var. Öncelikle günümüz sanatından bahsedeceğiz. Günümüz sanatı ne durumda, nerede duruyor? Günümüz sanatçıları nasıl işler üretiyorlar? İşler nerelerde sergileniyor? E, galerilerin dışında sanat nerede var ve nasıl yaşıyor? Biraz bunlara bakacağız. Ve e, sokaklara dalacağız hemen arkasından. E, Sokaklar, yani kamusal alan aslında kime aittir? Kamusal alandan anladığımız nedir ve gerçekte olması gereken nedir? Bu kavramlar üzerine konuşacağız. Ve graffiti yapım teknikleri, sokak sanatçılarının çalışma tarzları, çalışma teknikleri, bunlar üzerinde bol örneklere bakarak e, çeşitli çalışmalar yapacağız. E, sokak sanatçılarını tanıyacağız. Ve yine graffiti üretim tekniklerinden biri olan stencil bizim asıl alanımız. Stencil'in ne olduğuna bakacağız, nasıl yapıldığına bakacağız. Yine bilgisayar başında kendi çektiğimiz fotoğraflardan ya da internetten indirdiğimiz fotoğraflarla çeşitli stenciller üreteceğiz. Bunların nasıl yapılabildiğine, yapılabileceğine bakacağız. Stencillerimizi üreteceğiz, şablonlarımızı oluşturacağız ve sprey boyalarla e, denemelerimizi yapacağız duvarlara. Bütün bu süreçleri tamamladıktan sonra sizler sokaklara çıkacaksınız. Kendinize birer tane proje oluşturacaksınız. Bu proje üzerine konuşacağız. Nereye ne uygulayabiliriz, nasıl bir iş yapabiliriz diye. Projeyi tamamladıktan sonra sokaklara çıkıp o işleri sokaklara uygulayacaksınız. Ve uyguladığınız çalışmaların fotoğraflarını çekip fotoğrafları da Karanlık İşler Atölyesi'nin Facebook sayfasından bizlerle paylaşacaksınız. Ve orada hepsini arşivledikten sonra bir değerlendirme süreci yaşayacağız. Böyle çok ders havasında sıkıcı bir şey olmayacak. Eğlenceli, karşılıklı e, sohbet muhabbetle bir gün geçireceğiz. Zaten ondan sonrası sokaklara çıktıktan sonra çok daha keyifli olacak. E, hepinizi bekliyorum.